Buğlem ile Alikan.
Buğlem ile Ali Kağan. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte 3 renk challenge çekiyoruz.
Bugün sizlerle ben pis
Ben de kedi boyayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
3 renk sayın. 3 renkten bir tane ayırıyoruz.
Evet, şimdi <laughs> çok hızlı giriş yaptınız. Bekle Ali Kağan.
Anne şöyle yapayım mı?
Ne?
Renk 7 sayayım. Kaç renk varsa ondan bir sayı söyleyeyim, gözlerimiz kapayı.
Onu bir kere yapmıştım.
Sonra
Yok yok. Gözünüzü kapatın. Elinize hangisi gelirse o. Arkadaşlar merhaba öncelikle. Ben biraz tane tane anlatayım size.
aç gözüm açık.
Ali Kağan bir köpek resmi seçti boyama kitabından. Buğlem de bir kedi resmi seçti. Şimdi bunları boyayacağız. Birlikte boyayalım istedik. Zaten sık sık yapıyoruz.
Benim arkamda bu var.
Bugün videosunu çekelim istedik.
Kız kedi var.
Benim arkamda da mum var.
Evet ama onları boyamıyoruz. Ön taraflarını boyuyoruz.
Evet.
Şimdi pastel boya, kuru boya ve keçeli kalemlerimiz var.
Hadi bu ilk önce bunu dökeyim.
Ve dökmüyoruz Ali Kaan'cığım.
Hayır, dökmeyeceğiz.
Şimdi her birinden birer renk seçecekler. 3 renkle yapacağız bu boyamayı.
İlk önce ben bahsedeyim.
Böyle göz kapıyor.
Ali Kağan seç bir boya.
Bunu seçtim.
Tamam, aç gözlerini Buğlem.
Yesi iyi.
Yeşil geldi Ali Kaan'a. Şimdi Buğlem seçsin. Kapat gözlerini Buğlem.
Evet oradan. Evet çok güzel.
<laughs> Karar ver kızım.
Ya birisine dokununca onlar.
Buğlem'e kırmızı geldi arkadaşlar.
Kırmızı.
Şimdi pastel boyamızı alıyoruz. Bence çok güzel bir renk. İkinize de güzel bir renk geldi.
Keçi.
Yani kan
Şimdi oğlum tamam sen otur, ben vereceğim size. Şimdi keçeli kalemlerimiz var.
Ben seçeceğim ben. Bu.
Tamam. Mavi keçeli kalem geldi Ali Kaan'a.
Mavi.
Şimdi sıra Buğlem'de.
Güzel tasmasını boyayayım.
Buğlem'in gözlerini kapat Ali Kağan.
Bak bunu için siyah alacak değil mi? Dur.
Mor.
Mor.
Mor geldi Buğlem'e. Şimdi ben bunları şöyle bir alayım içinden. Kuru kalemleri koyacağım çünkü.
Anne, Ali Kağan.
Efendim?
Arkadaşlar bu arada benim telefonum var, ablamın da var.
Şimdi sıra kuru boyalarımızda.
Hadi inşallah ben bir...
Haydi onu da seçelim.
Aldım. Yeşil. Ya.
O bir daha, bir daha, bir daha yapıyoruz. Onu bırak Ali Kağan.
Hayır, hayır.
Olmaz Buğlem öyle.
Tamam, başka seç Ali Kağan.
Bu.
Tamam, gayet güzel bence. Turuncu geldi Ali Kağan'a. Şimdi Buğlem seçsin kuru kalemini.
Benimki açık renk ya.
Kapat kapat, gözlerini kapat. <laughs>
Ya karıştıracağım. Hayır hayır. Hayır karıştır.
Hayır, ben seçtim artık,
Tamam,
Hayır.
görmedim görmedim, bana ne?
seçti.
Siyah.
Siyah geldi. Evet, onu da alayım çocuklar.
Anneciğim birkaç tane boyasak olur mu? Resimlerden bundan.
Şimdi bunu bir bitirelim önce kızım. Renklerinizi gösterin bakalım neler geldi size.
Ben mavi.
Evet. Mavi, yeşil, turuncu Ali Kağan'ın renkleri. Siyah, mor, kırmızı Buğlem'in renkleri.
Yeşil. Turuncu.
Mor, siyah, kırmızı.
Merak ettim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hadi başlayalım çocuklar hızlıca boyamaya.
Ben bunu ya.
Özenerek boyayın, çok güzel olsun, tamam mı?
Tamam. Ben şu anda bunu aşırı çok özenerek boyuyorum.
Evet, hadi bakalım.
Güzel gidiyorsunuz. Bence rengarenk bir kedimiz ve köpeğimiz olacak. Bir de onlara isim buluruz, olur mu? Olur. Aa, Ponçik çok tatlı gidiyor. Ben bunun adını kesin Ponçik koyacağım ya. Tamam, Ponçiğimiz boyanıyor. Turuncu kulaklı Ponçik. Ben de Ponçik koyacaktım. Hayır ben. Ben de Pamuk koyacağım. Tamam. Pamuk ve Ponçik. Kedimizin adı Pamuk, köpeğimizin adı Ponçik oldu arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Kedimi tabii ki de ben beyaz bırakmayacağım. Ben boyayayım. Renkli bir kedi olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz çizgi filmlerde bazı köpekler turuncuyu beyaz oluyor. Kulaklığı falan. O yüzden ben burayı boyamayacağım. Tamam, istediğin gibi yapabilirsin oğlum. Bu sizin yaptığınız bir resim. İstediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Nokta da yapabilirsin tabii. Evet, Buğlem kedinin ip yumağını. Hayır, bu yeni ağaca takılan süsler var ya. Öyle mi? Yılbaşı süsü mü o? Ben de yumak zannettim. Anne, ip böyle mi olur bak? Evet, doğru, haklısın. Süsmüş arkadaşlar. Anne birazcık taş takıldı. Önemli değil kızım, devam et. O kadar olabilir tabii ki. Pastel boyayla oraları boyamak kolay değil. Hadi devam edin bakalım. Ne boyayacağım ben? Ama asla gri var mı da? Hayır, siyah boyarsan gri olur. O siyah kendisi, o beyaz dursun istersen. Ve de kendisi gri olabilir yani. O kedi uyuyor gerçekten. Öyle mi? Bakalım şöyle biraz yakından nasıl oluyor? Güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Evet, güzel gidiyorsunuz. Aferin size. Hadi bakalım. Hadi bakalım Ali Kağan, devam ediyoruz. Boyamamıza harika gidiyor. Ben şöyle kulağının üç yerini renkli yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bak bu renk yapabilirsin kendisini kedinin. Şuraya istediğin renk yap. Çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım. Herkes dışarıda mutluyken ben evde sizi izleyeceğim. Ey çılgın ben, çılgın ben. Yılbaşı kutlayacağım. Pijama terlikli, çılgın ben oynayacağım. Yeni yılda ben geleler var. Sen niye hatırlamaya çalışıyorsun Ali Kağan? Ha, A, I, A, I, S. A, I, A, I, S. Sırtındaki tüfek, seni hafifletelim. Evet. A, I, A, I, S. Sırtındaki. A, I, A, I, S. Sırtındaki tüfek, seni hafifletelim. Ben söyleyebilirim. A, I, A, I, S. Sırtındaki tüfek, sana yardım ederim, seni hafifletelim. Alkışlıyorum sizi. Bravo. Bir de şey var. Bununla da Nasrettin Hoca sihiri vardı. Bilgisayarı aç demişti öğretmenim bana. Öyle mi? Nasrettin Hoca Olsun, aklına geldiğinde söylersin.
Öyle mi? Güzelmiş. Aklına gelince söyle de biz de bakalım. Biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun zamandır yapıyorduk. Evet biliyorum. Heykel mi? Evet. Biz de böyle yapıyorduk onu. Servis etkinlik hocamız vardı. Biz de onu yapıyorduk. Ne güzel. Yani Derya öğretmen. Evet. Anne bizim kaç arkadaşımız var biliyor musun? 10 falan hatırlamıyorum. 18 falan. Evet, 18 falan herhalde. Devam edelim boyamamıza. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar ben kediyi hangi renkte boyayacağımı bulamadığım için şöyle siyahı hafif boyuyorum. Gri yapıyorsun yani. Siyah bir kedi yapıyorum. Hayır, ya sadece söyleyeyim hayır. Siyah bir kedi yapıyorum. Güzel güzel. Ali Kağan da turuncu bir köpek yapıyor. Buğlem de gri yani. Tam siyah değil. Gri bir kedi yapıyor. Tamam güzel. Bence çok koyulaştırmana gerek yok Buğlem. Gri bir kedi olabilir o. Olsun ben siyah bir kedi. Kalem mi gitti? Ucu. Bakalım başka var mı burada? Yok. Açarız kızım. Bir şey olmaz. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Başka kuru kalemleriniz yok mu çocuklar? Bu kadar mı kuru kaleminiz var? Hani şey var ya, yeni kuru kalemleriniz var ya, onlar nerede? Hani işte bu benim yeni kuru. Tamam sen onu bana ver, ben onu açıp geleyim. Sen diğer yerlerini, diğer heykel yapacağın yerlere devam et Buğlem.
Bayağı küçüldü kalem. <laughs> Yapacak bir şey yok kızım.
Olsun, yine de açtık yani.
Aynen. Hadi bakalım devam edebiliriz.
Göster bir kalem arkadaşlar ya. Arkadaşlar görmediyseniz tam bir kalemdi. O kalem.
Küçüldü birazcık. Olsun bitsin. Yeter ki boyama yapın.
Ah, benim daha çok var.
Ama bastırmam gerek.
O sen tekrar da garisin de.
Çok bastırmadan da şey yapabilirsin Buğlem. Aşırı baskı uygulamana gerek yok bence. Normal bir sertlikte yaptığında o zaten koyu olacaktır. Değil mi? Gördün mü?
Çünkü bunun içinde tükenmez var. Tükenmezse kuyutuyorlar ve bunun boyasına koyuyorlar. Bunun içinde tükenmez boya mı?
Onun içinde kuru boya var oğlum. Tükenmez boya başka bir şey, tükenmez kalem.
Ama tükenmez kıymayı da kuyutuyorlar.
Onun boyası sıvı. Artık o kısmı nasıl yapılıyor, nasıl üretiliyor o konuda hiçbir fikrim yok.
Anne kuyutuyorlar bence.
Olabilir. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Kuyutuyorlar. Ben kuyutuyorlar. Arkadaşlar.
Pamuk ve Ponçik nasıl olacaklar acaba?
Anne hangisi pamuk hangisi ponçik bir bak.
Kedimiz Pamuk, köpeğimiz Ponçik.
Evet ama
Yok. Evet ya doğru.
arkadaşlar az önce bu kuyutuyor mu yoksa başka bir şey mi? Onu yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. <laughs>
Ne oldu? Ne dedi?
Bu boyaların nasıl yapıldığını biliyorsanız diyor, yorumlara yazmayı unutmayın diyor. Tabii bizim kanalımıza, yani çocuk kanalı olduğu için yorum yapılmıyor arkadaşlar. Siz de Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Buğlem ile Ali Kağan.
Harika.
Nasıl gidiyor boyamalar?
Arkadaşlar biliyorum.
Rengarenk bir ponçik ve pamuk.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim resim çizmem artık aşırı gelişti ve çok güzel çiziyorum. Anne istersen videonun sonunda başka kağıt getiririm. Başka kağıtta bir de resim çizmeyi çizerim.
Evet, onu da başka bir videoda yapalım Buğlemciğim. Çünkü zaten yeterince uzun oluyor şu an videomuz.
Çünkü boyaması aşırı uzun olacak.
Evet, biraz hızlanalım bence artık.
Anne bence videoyu hızlandırabilirsin.
Hızlandıracağız tabii ki. Bu kadar uzun bir video atamayız çünkü.
YouTube'a sığmaz.
Evet.
Yoksa başka videoya yer kaymaz.
Aynen öyle Ali Kağan.
Kemik beyaz duyacak çünkü genelde beyaz olur.
Kemikler beyaz.
Evet, aynen öyle. Evet, az kaldı, boyamalarımız biraz sonra bitecek arkadaşlar.
Az kaldı diye.
Evet arkadaşlar devam.
Devam ediyoruz. Buğlem'in ponçiği, pamuğu pardon.
Hayır, benimki ponçi.
Ali Kağan'ın ponçiği ve Buğlem'in pamuğu. Bakalım nasıl olacaklar.
Ali Kanan <laughs> diyecektin orada.
Evet, diyemedim. Oğlumun ismini söyleyemedim arkadaşlar. Arada oluyor öyle.
Çok garip.
Bazen de annem, babam ya bizim sesimizi kızım ya da oğluma benziyor. Mesela ablam annemi bize söylüyor.
Oğlum diyoruz biz, değil mi?
Bazen.
Değil, o kafamız karıştığı için öyle oluyor. Kızım ağzına sürme. Bitirdin mi? Ne çabuk.
Ama anne şuraları boş bırakmış.
Hayır, pasta büyük ya, o yüzden.
Tamam, bence biraz daha oralara vaktin var. Ablan daha boyuyor. Tamamlayabilirsin oğlum. Yavaş yavaş. Acelemiz yok.
Anne,
Yani Buğlem daha boyadığı için.
ben bitirene kadar vakti var.
Evet anneciğim. Sen de biraz hızlansan mı acaba?
Anne kalemimin ucu kırılır diye bir daha kırılmasını istemiyorum.
<laughs> Tabii bir daha kırılmasın çünkü o zaman tamamen biter.
Minnacık kaldı ucu çek. Evet.
Arkadaşlar ben size gösterebilir miyim ilk önce?
Bekle bekle. Ablan da bitirsin. Ya da göster ya, tamam. Göster.
Zaten buradan yarısını görüyor.
Bakın bakın Ponçi'ye bakın. Ali Kağan, ben biraz yakından göstereyim mi? İşte burada Ponçik arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar tatlı. Sizin için boyadı Ali Kağan bunu bugün. Al bakalım Ali Kağan.
Arkadaşlar bakın.
He?
Burada videodan sonra Burak yanına Roblox'a gireceğimiz için burada hazır.
Tamam. <laughs>
Aslında anne ben şey yapacaktım. Bunu açıp hem boyayıp hem dizi izleyecektim videoda.
Öyle olmaz.
Arkadaşlar merak etmeyin, yakında bizim de oyun kanalımız olacak. Bilmediğimiz için Değil mi anne?
Evet, oyun kanalı istiyor Buğlem'le Ali Kağan benden.
Ama ayrı ayrı. Kendi telefonlarımızdan değil mi Alkan?
Evet ama söyle olacak Minecraft falan uzak bir yerde oynarsak konuşmayı anne bir isteyecek.
Roblox falan çekeceğiz.
Halledeceğiz. Şu an onun için çok vaktim olmadığından henüz açmadık ama açacağız. Çok istiyorlar çünkü.
Atacağız.
Açacağız, açacağız.
Şimdi.
Şimdi açamam ama Ali Kağan.
Şimdi.
Çok seviyorlar oyun oynamayı. Roblox oynuyorlar birlikte arkadaşlar. Siz de oynuyor musunuz?
Ben annemin telefonundan oynuyorum çünkü benim telefonda <clears throat> görüşemiyoruz. Biliyorum ya, annemden de görüşemiyoruz. Ama oyuna ilk girdiğimde atıyor beni. Annem de sadece bir kere attı, başka hiç atmadı.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Yani bundan da soyunayım oynuyorum.
Arkadaşlar ben de bazen babamın telefonundan oynuyorum ama babam ta akşam geç saatte gelince oynuyorum. O zaman da saat çok geç oluyor.
Kendimden de çiziyorum.
Evet hadi Buğlemciğim bitir artık boyamanı. Seni bekliyoruz.
Az kaldı.
Evet çok az kalmış. Hadi bak.
Ben de kendimden soyunumu oynuyorum. Roblox'u saymayın.
Hangisini oynuyorsun Ali Kağan?
Bir tane yumurta var. Onu bak. Bak şunu.
Bakayım.
Netflix'im var, Netflix.
Ne onun adı?
Bir şey işte bilmiyorum.
Bir de Netflix var.
Göstereyim mi?
Netflix'te izliyor.
Göstereyim mi oyunu bak.
Netflix'te izliyor arkadaşlar.
Böyle.
Evet arkadaşlar bunlar bizim eski telefonlarımız. Sadece oyun oynamaları
Bu
Şu anneannemin.
için Buğlem ve Ali Kağan kullanıyor.
anneannemin.
Yani tablet görevi görüyorlar bir nevi. Oyun indirip oyun oynuyorlar bunlardan.
Benim hesabım var.
Buğlemciğim sen hadi boyamana devam et bence. Seninkini de çok merak ediyor arkadaşlarım.
Böyle başlıyor.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Çok az kaldı. Bakalım. Neydi Buğlem adı? Pamuk muydu? Pamuğumuz nasıl olacak bakalım. Şimdi göreceğiz onu da. Heyecanlı mısınız? Çok tatlış bir pamuk geliyor Ponçik'ten sonra. Buğlem biraz hızlandı sanki. Renkleri de boyuyorsun.
Olsun.
<laughs> Az kaldı. Evet çok az kaldı. Ondan geriye saysak bitecek gibi sanki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Masterchef'e tamam.
10.
Bravo. Hadi Buğlemciğim sen de göster bakalım.
Ben aynı anda göster.
Üç renk boyamamız arkadaşlar. Buğlem'in neydi adı?
Pamuk.
Pamuk, pamuğumuz. Gördünüz mü?
Anne bir verir misin ya da bir şey yazacağım.
Bu da Ponçik.
Anne bunu yazabilir miyim?
Yazabilirsin kızım. Bence sen onu bir durdur önce yanındakini.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Buğlem.
Bay bay, ben Ponçik.
Bakalım Buğlem ne yazıyor? Arkadaşlar.
Pamuk.
Oh, bu keçeli kalemin çıkardığı ses beni benden alıyor gerçekten. <laughs> Evet, gösterin bakalım.
Like butonu yapacağım.
Gösterin bakalım, gösterin.
Arkadaşlar, lütfen like atın, abone olun. Bildirimleri açın.
Buğlem, hadi bakalım.
Benim.
Bildirimleri açarsanız ilk isteyen soruyorsunuz.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba. Pamuk. Lütfen.
Arkadaşlar, gördüğünüz boyamalarımız çok tatlı oldu.
Birlik yapacağım ben. Çakal.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ali Kağan yine kameraya yapışıyor. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Bye.